Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İyi seyirler diliyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir tık fazla oldu. Şunu versem. Acil paraya ihtiyaç var. <coughs> Hani anında dinlenip parayı çıkarmam gerekiyor şu an. Belki bir şeyler satabilirim ama. Ne satarım? İyi çelik satarım. Çünkü iyi çelik şu an kullandığımız bir şey değil zaten. Daha geçmedik o taraflara. Daha var. Biraz daha bekleyecek iyi çelik tarafı. Yapacak bir şey yok. Şimdi demirci, demircinin yerini unuttum az önce galiba ben. Ben artık ben full bir odun kasayım bir kez ya. Onlar da kassın hadi. Ama ben de kasayım. İyiler bu arada. Öyle sıfır gelmiyor. Hepsi seviye alıyor aslında. Soldan şuradan takip ediyorum onları da. Güzel, iyiyiz. Bizim vekillik ne durumda? otuz üç oldu. Gayet iyi, tamam. Bizim yemek çeşidi bitti bu arada. O yüzden artık artmıyor da. Zamanla onu halledeceğiz. Biraz para durumunu bir rayına oturtalım. En azından ortalama bir iki binlik falan kılıç yapsam bile bana yeter galiba, biliyor musunuz? Ben onunla doyarım çünkü. Onun için de en az üç seviye şey gerekiyor galiba. Bundan yapacağım bu arada. Dengeli geldi. Tabii ya, dört bas. Mükemmel, iki geldi. Hemen iki bastık. Bunda iki yok. Bunda iki var yeni. Bunda da iki var. Biz niye dövemiyoruz? Odun istiyor. Şu mu odun istiyor? Ne yetmiyor lan? Ha, biz öldük diye mi? Evet. Siz de dövün bu arada. Yettiği kadarını artık. Ama eritmeyi ben yapacağım. Ben yapayım ki parça açılsın hızlı hızlı. Gayet güzel olur. Bu kim lan? Aa, Nusunla. E, hayırlı olsun. Çok, madem bu kadar istek var bizim abimize, evlenmek istiyormuş. Hayırlı uğurlu olsun abim. Abim evlendi, ben seviye atladım. <clears throat> Aa, cazibe kazandık. Şimdi artı üç nama her türlü toplarız da çocuğumuz çok olsun. Çocuk başka. Savaşlardan yüzde otuz daha fazla nüfus. Çok iyi geldi bu arada bu bize. Ulan demircilik mi? Gerçi o daha demircilik iyi artıyor da bu daha yavaş artıyordu şu an. Yemeğimiz bitti. Abimizi taze evlendirdik. Kafamızı çevirdik ve asker şey dedi. Açım. Alacağım ya böyle. Ananı sikeyim. Bu kadar aldığımı fark etmedim ben. Belki dengeliyi satarız diye <laughs> eritmeyeceğim şu an. Dengeli okuturuz bence. Boş verin siz. O dengeli okutulur gibi duruyor çünkü. Tamam. Kör, topal ne varsa dövüyoruz amına koyayım. Kaç dengeli? Oo. Tamam. <laughs> Neden olmasın? Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim gelin Nvidia. Cüce mi lan bizim gelin? <laughs> Gelsin bize gelsin. <laughs> Ben boya bakmadım. Abimizi cüceyle evlendirmiş olabiliriz ama olsun ya. Önemlisi kalp sevmiş. O açıdan söylemiyorum bu arada. Anlık bir çok garip gözüktü sadece gözüme, ondan dolayı söylüyorum. Boyu biraz kısa arkadaşlar, o kadar da olur. Ne olacak sanki uzunlardan ne şey geldi. Uzunlar bizi beğenmedi. Sizi gördünüz, kimle konuştuysak siktir git falan çekti bize. Yaptılar bu arada, gerçekten yaptılar bunu bize. Klasik, siz de dövün dövebildiğiniz kadar. Ha, zaten bitmiş amına koyayım. O zaman bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben dinleneceğim biraz daha. Parayı çözeceğiz gibi geliyor bana, biliyor musunuz? En kötü şeyle falan. İyi çelik falan satarız biraz daha ama parayı hallediyoruz şu an. Şu an çoğunluklu olarak aktif amacımız daha böyle iyi kılıçlar dövmek. Bunu her oyun başı maalesef çekiyoruz zaten. Daha kırk üçüm ama elli sekiz şey, elli sekiz tane parça açmışız. Benim bildiğim iki farklı opsiyonlu seçince çok daha iyi oluyordu. Daha hızlı açılıyor diye hatırlıyorum. Ulan bir tane üç atsana bize. Keyfimiz yerine gelsin.
En zoru üçün atılması galiba. Bir tane üç seviye bir şey geldi mi onlar hem iyi para ediyor hem de genel olarak iyilerde. Bizde askerlerden biri zam yaptı galiba. Yoksa yengemize mi para vermeye başladık? Anlamadım ki amına koyayım. Para arttı bir anda. Ya veririz tabii, ne olacak da ne gerek vardı <laughs> şimdi? Niye iki farklı opsiyon olmuyor bu mu? Neyse ya, üf. Uğraşamayacağım. Çok güzel dövdük bu arada. Vekillik artık elli ol be. Gerekli artık hadi. Bir de biz evlendiğimiz zaman cazibe kassak. Oradan da belli bir düzeyde bir cazibe gelse bize mükemmel olacak. Gerçekten mükemmel olacak. Seviye atladık. Ver demirciliğe ya. Hızlı artsın. elli olduk. Hemen ona bir şey verelim. Eritme sırasında daha fazla parça öğrenme. Lütfen, lütfen. İhtiyaç hocam, ihtiyaç. Küçük küçük silahlar dövüyoruz bir de. Oy, iyi gittik bak, üretilmiş geldi full. Gayet iyi, dövebiliyorsanız dövün arkadaşlar. Tükendik zaten. Güzel. Kaça gidiyor acaba biri? Neyse dinlenelim öyle bakayım. Şu demircilik işini çözelim. Direkt Nadeya'ya gidiyoruz bu arada. Bir krallığa katılmadan önce evlilik işini halletmemiz lazım. Sonra bakacağım bu arada. Şu an dedim eritmeyi yeni verdim ya, bir de eritme sırasında daha fazla parça öğrenme muhabbetine. üç geldi sandım ya. Niye üç geldi sandım ki ben durduk yere? Şunu sat. Ne yaptım ben? Tamam. Nereye koyduğumu göremedim bile. Tamam olur. İyi, sorun yok. Biraz daha dayanacağız. Buradan da bir kişi kaldı. Kimle konuştum? Kimle konuşmadım acaba? Hmm. Monçuk'la konuşmadım. O tarafa hiç gitmedim göt korkusundan. Oranın turnuvasında beni tokatlarlar diye bayağı gitmedim.
üç seviye hala yok. En azından birinde çıksın lan. Kabzada falan üç seviye çıksın. Vallahi hala kör topal dövüyoruz. üç yok. üç yok. Beklemece. Ya denk geldikçe demircilik yapmak da güzel ama böyle yapması çok mantıklı. Hazır malımız var, şeyimiz var, paramızı çıkarıyoruz. Belli bir süre bekleyip, belli bir süre seyahatten mahrum kalıp sonrasında devam etmek gayet iyi. elli beş olduk bile, seksen sekiz parça açıldı. Hala üç seviye yok garip bir şekilde. Aha. Bir tane geldiyse gerisi gelir. Bu zaten gelmişti amına koyayım. Heveslendim ben bir de ona, biliyor musunuz? Buraya vermiyor. Bence kör bile olsa şu an şeyi açtık. Neydi onun ismi? O sınırı açtık şu an. Bin sınırını. O sınırı. Hangi sınır amına koyayım? Bin sınırını açtık bakayım. Evet. Bunu satarım bu arada. iki bin güzel para. Umurumda bile değil. Yine döveriz. Bir şey olmaz. Ya da çıkar puca toplarız. Oyunun modsuz oynamayı o kadar özlemişim ki gerçekten. Anlatamam hani, yok böyle bir şey. Full üç seviye kılıç mis gibi. Ah bir de kör dövmesek hayat daha güzel bir yer olacak. Yok ama hani inatla kör. Paslı kör. <laughs> Bu arada Pujo'yu yavaştan çıkalım. Epic Rota'dan başlarız. Bir şey diyeceğim. O kadar fazla parça açıldı ki benim burada şeye veresim gelmiyor. Şuna veresim gelmiyor. Şuna veresim geliyor. Çünkü iki birim çeliği eritmek daha mantıklı. Tamasken kullanmayı düşünmüyorum. Kendi kılıcımı yapmayacağım açıkçası. Öyle bir düşüncem veya isteğim yok. Çünkü onu da yaptık. Yapmadığımız şeyleri yapalım istiyorum ya. Ben böyle hiç klasik kendim oynar gibi oynamadım YouTube'da. Modluyu hiç yalnız oynamadım çünkü o yüzden. Puco yok. Olsun. Başka yere bakarız. Bizim kız ne tarafta? Ona doğru da gidelim aynı zamanda. Ona doğru nasıl gideyim ya? Ne işin var senin orada? Yine mi savaştasın? Gerçi evet, savaştasın sen.
Neyse, o zaman devam, biz buralardan devam edeceğiz. Şey toplayacağız. Puco toplayacağız bir süre. Bir yerden beş altı tane bulursak orayı çöküp demircilik yapacağız yere. Yere doğru eğilip. Kaç oldu bu arada? Turnuva birincisi daha çok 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 uzak bize bence. Çünkü kaç? dört galibiyetimiz mi ne var diye biliyorum ben. İlk Puco'ya bakacağım unutmayayım diye. Çok güzel altı tane Puco buldum. altı değil on altı taneymiş. Bunu satsam. Ee, iyi çelik satayım biraz. O parayı çıkarmam lazım çünkü. Tamam. Hemen demircilik diyelim. Şimdi siz eriteceksiniz işte. Neyse siz eritin. Full. Şuradan döv bakayım. üç tane. Gayet iyi. Hemen bir kılıç döveyim ben. Bir tanesi kör denk gelmese. Neyden dolayı bunu verdin? Heh. Kör. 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 Ağzımın da yayını sikeyim. Neyse iyi para geldi. üç bin. üç bini çıkarıyoruz çok rahat. Kaçtayız? Kaç? Aa, on üç galibiyet ne ara oldu lan? Ben dört hatırlıyorum. Yalnız o at var ya şu an bize ilaç gibi gelir. Para basmayacağım, hiç gerek yok. Çok boşu boşuna olur şu an para kasmak. O para bize gerçekten ilaç gibi gelir, bir şey söyleyeyim mi? Asaligata çok ihtiyacım var. Eee, <laughs> kimdi o acaba amına koyayım? Yetiştim. Gayet güzel. En azından birini öldürdük. Ben tek kalmışım. Ben ne ara tek kaldım? Sarılı hanginiz? İlk sarılının gitmesi benim aşırı işime gelir çünkü. Üst turu garantilerim. İyi korudun kendini gerçekten. Seri ve iyi korudun. Gerçi artık fark etmez kimin gittiği. Biriniz gitsin yeter ki. Tam değiştirirken vurdum, çok iyiydi. Yanlış yeri korudun. Bir daha yanlış yeri korusan çok güzel, mükemmel. Para basmayacağım diyorum da elim gidiyor sürekli. Cirit'ten korktuğum için böyle saldırdım bu arada. Cirit'i çok yiyecekmiş gibi hissettim de. Çok yakından ve seri geçirdim.
Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Çok kötüyüm şu an. Şu an çok kötüyüm. Çok şeyde önde savaştım galiba. Seni artık indireyim ben. Ay. Gereksiz iyi kaçtım be. Oğlum ne oldu lan bizim takıma? Bizim takım mahvoldu. Ay. Musun bunu alırsan dile benden ne dilersen artık amına koyayım. Hadi bu, bu maçı alırsan sana bir rongfalya. Kendim almadan önce sana alacağım söz. Yani bence de. Of. Çok ihtiyacımız vardı ona ya. Dur lan, odunumuz yok bizim. Odun var mı? Param yok ki odun almaya. Al biraz daha iyi çelik satayım size. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. E ciddiye almadan oynadım falan da diyemem ha. Gerçekten ciddiye aldım. Hani denedim almayı. Olmayınca olmuyor. Ne yapayım amına koyayım. Ya bir de benim eritmem gerekiyor üç üç çıkardığım için. Bu daha mantıklı. Yorulsam bile bu daha mantıklı şu an. Hadi şunları da erit artık kalmasın. Oy gelmiş bak bak. Babalar yavaştan gelmeye başlamış. Şimdi koçum bir tane dört atıyorsun bize. Biz de misler gibi yolumuza bakıyoruz. on bin. Amına koyayım, manyak mısın on bini? Kim bulmuş ben kaybedeyim? O öyle miydi? Kim kaybetmiş ben bulayım? Kim bulmuş ben kaybedeyim? Ben farklı bir şey söyledim biraz. Fark etmişsinizdir onu. Ben biraz garip bir şeyler söyledim çünkü normal değildi bu. Olsun olsun. Devam. Yine son gaz. Dört tane kılıç döveceğiz zaten. Ama şey denk geldiği zaman, dengeli denk geldiği zaman bu kadar iyi para etmeye başladıysa oluyoruz. Dört mört var mı? Belki bir yerden düşmüştür diyeceğim de. Ya. Daha erkenmiş dört için. Ama sekiz iyi para ya. Vallahi yavaştan parayı vurmaya başladık. Bunu alacağım bu arada. İyi çelik yapmayla uğraşmayız en azından. Ulan demin odun alamıyordum. Şimdi on dokuz bin param var. Neredesin artık Nadeya? Goleri yakınlarında. Hala savaşta mısın sen orada? Orada pek savaş yok gibi duruyor artık be.
Artık bitsin savaş, evlenelim. Full o tarafta takıldı bir de bunların ordusu ya. Ne alakaysa artık. Traktör yakınında. Tamam. Oraya geliyorum zaten. Şuradan yol üstü odun da alayım ben. Aa, Garios buradaysa orduları dağılmış diyecektim. Garios'u orduyla gezerken gördüm. Aman hadi şey, bizim kız yanında değil. Ortisya'da. En kötü yolda yakalarız daha orduya giderken. <laughs> Benim hayaller amına koyayım. Bizim çok hızlı yürüyor ama biliyor musunuz? Biz geceleri duruyoruz resmen. <laughs> Gece bir yerde kamp yapıyoruz hani. Şu oyunun şu sürümünde öyle bir mod yok. Hani öyle bir olay da yok ama biz yapıyoruz bence. Baksana bir anda Calmaris'e gitti. Ne ara gittim be. Lütfen artık gitme bir yerlere. Vallahi zor yetişiyorum ya. İki tane odun aldım. Demirci adamım ben. Yürüyemiyorum bir de. Lütfen burada ol. Dradios neresi amına koyayım? Yukarı mı çıktın hemen? Ne ara yukarı çıktın? E buradan nereye gittin acaba? Böyle bir denedim de şansım bu tarafa doğru. Pek zannetmiyorum şu an. Şu ikisini de ver bana. Montos. Oho, uçuyor karı. Vallahi uçuyor resmen. Buradan da Lageta'ya mı geçeceksin? Ne yapacaksın? Buradan nereye geçilir ki? Hadi ya, ben mi körüm ya? Yalvarırım nereye geçtiğini söyle artık. Abkomer. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın, <laughs> yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.